Herkese merhaba. IstUdent TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün aramızda İzmir Ekonomi Üniversitesi İzcileri Kulübü Başkanı Ahyed bizlerle olacak. Ben Sinecan. Hepinize güzel yayınlar dilerim. Merhaba Ahyed, nasılsın? Hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Nasılsın, neler yapıyorsun?
İyiyim. Geçen hafta kulübün bir kampı vardı. Oradan döndüm. Onun yoğunluğu var hala.
Ne kadar güzel. Şimdi İzciler Kulübü'nü okulumuzdaki birçok öğrenci elbette duymuştur ama çok bilmiyor olabilirler. Bize birazcık kendinizden bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz kulübünüzde?
Tabii ki bahsedeyim. Biz geçen sene 2022 Ekim ayında kurulduk. O zamandırdan bu zamana kamplar yapıyoruz düzenli olarak. Bu sene 4. kampımızı yaptık. Yazında 5. yaz kampımızla birlikte artık bu seneki kamplarımızı sonlandırmayı düşünüyoruz. Her hafta düzenli toplantılarımız oluyor. Burada da bir video geldi zaten bizim kamplarımızdan. Ufak bir eğitim videosu.
Burada ne yapıyorsunuz tam olarak? Bize biraz bahseder misin?
Burada sabah teftişleri için veya herhangi bir tekmil şeyi için ufak bir deneme yaptığımız bir video. Eski bir video bu. Kulübün ilk kurulduğu zamanlardan olması lazım.
Çok güzel. Peki böyle izciliğe yeni başlayanlar için bildiğim kadarıyla bazı eğitimler veriyorsunuz. Pusula eğitimi gibi eğitimler. Bu eğitimler nasıl oluyor? Kamp ortamında mı yapıyorsunuz yoksa ayrı bir şekilde okulda buluşup mu yapıyorsunuz? Bu eğitimler nasıl veriliyor?
Şöyle, demin de bahsettiğim gibi her hafta düzenli haftalık toplantılarımız oluyor. Gerek bunlarda verdiğimiz eğitimler oluyor ama bu video kulübün ilk kurulduğu zamanlardan bir video yine. Burada kampta orienteering benzeri bir oyun oynatacaktık. Onun için öncesinde ufak bir pusula eğitimi verdik. Onun videosu.
Hı hı. Çok güzel. Yani kulübe katılan herkesin izcilikle ilgili bir geçmişi olması gerekmiyor. Zaten siz bu eğitimleri veriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki, tabii ki. Zaten birçok kişi aklında soru işaretleriyle geliyor. Ben yapabilir miyim? İşte yok ben böcekten korkarım. İşte bir sürü şey oluyor. İşte benim ekipmanım yok, daha önce yapmadım veya daha önce bir kere yaptım, ailemleydi, çok sıkıldım gibi şeylerle gelen çok insan oluyor ama buraya geldikçe her şeyi sıfırdan hep beraber yaptığımız için aslında onlar için de, yeni başlayanlar için de güzel fırsatlar doğuyor burada.
Evet, sıkılmak demişken biz daha öncesinde de seninle birazcık konuşma fırsatı bulduk bu konuda. Oyunlar oynuyorsunuz, birçok farklı etkinlik yapıyorsunuz kamplarınızda da. Bildiğim kadarıyla bir örümcek oyunu gibi bir oyun oynuyorsunuz. Bu oyunu bize biraz anlatır mısın?
Evet.
Çünkü izlemesi gerçekten çok zevkli bir oyun. Eminim oynaması da öyledir. Hatta yönetmenimizden rica edelim varsa görüntüsünü. Teşekkürler. Biraz anlatır mısın?
Tabii. Tabii bu oyunda aslında temel mantık çok basit. Bir örümcek ağı oluyor. Bir arkadaşımız oluyor. Nasıl hani sinek aradan değmeden geçmeye çalışıyorsa o arkadaşı da ekip arkadaşları ipe veyahut da örümcek ağına değdirmeden geçirmeye çalışıyorlar.
Gerçekten çok eğlenceli gözüküyor.
İşte burada şey güzel oluyor. Ekip arkadaşları kendi aralarında bir strateji oluşturuyorlar. İşte eğime göre, oradaki ipin açısına göre fikir alışverişi yapıyorlar. Nasıl geçirebiliriz diyor. Asıl eğlenceli yanı da o oluyor diyebilirim.
Gerçekten çok güzel. Sadece kamp yapmakla da kalmadınız. Bildiğim kadarıyla geçen sene özellikle deprem döneminde de yardımlar yaptınız. O konuda da yine senden bilgi almak isteriz.
Tabii deprem tabii ki hepimiz için üzücü bir olaydı ama izciler olarak olabildiğince hızlı müdahale etmeye, olabildiğince hızlı hareket etmeye çalıştık. Yani elimizden şu an için Kızılay depolarda, İzmir Kızılay depolarda çalışmak en iyi geliyordu. Biz de hep beraber organize olduk. Orada gene başka izci gruplarından da izciler vardı. Direkt bir depoyu izciler olarak kapattık diğer izci gruplarıyla beraber. Orada işte gelen erzakları kategorisine göre ayırıp oradaki yardım tırlarına yükledik. Bu şekilde biz de
Ellerinize sağlık.
evet.
Gerçekten çok dinamik, çok eğlenceli bir ekipsiniz. Çok güzel bir kulüpsünüz. Umarım uzun yıllar boyunca da devam edersiniz bu konuda. Varsa ekibimizin görüntüsünü bir alabilir miyiz?
Teşekkür ederim.
İzleyenlerimiz de görsünler ne kadar eğlenceli bir ekip olduklarını, bir kulüp olduklarını. Evet. Çok teşekkürler Ahyed, bugün bize katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Umarım kulübünüzde yine önümüzdeki dönem içinde güzel etkinlikler yaparsınız. Tekrar buluşmak dileğiyle.
Hoşça kalın.
IstUdent TV'nin bir programının daha sonuna geldik. Önümüzdeki programlarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.